Arkadaşlar merhaba. Bugün Amazon nokta com nokta t r'den almış olduğum devir ayarlı dokuz yüz watt Bosch avuç taşlama makinesinin kutusunu açacağım ve bir test yapacağız. Bu makinelerin ismi avuç taşlama veya spiral motoru, taş motoru diye de geçiyor. dokuz yüz wattlık G W S dokuz yüz on beş S modeli. Görmüş olduğunuz gibi farklı modelleri de var. Ve wattı da farklı olanlar var. yedi yüz elli watt var, dokuz yüz, bin iki yüz, bin yedi yüz gibi. Bu dokuz yüz watt olanın yüz on beş S modeli. yüz on beşin anlamı yüz on beş milimetre disk çapı. S'nin anlamı da Speed Selection, yani hız seçimi yapabildiğimiz model. altı tane kademesi var. İlk kademe iki bin sekiz yüz devirden başlıyor. Son kademesi ise, yani altıncı kademesi ise on bir bin devir. Metrik on dört diş yapısına uygun. Takacağımız aparatlar metrik on dört olmalı. Bununla örnek verelim, zımpara yaparken zımpara aparatı metrik on dört ve yüz on beş milim çapında olması gerekiyor. Bunun yüz yirmi beş milim ayarsız, yüz on beş milim ayarsız ve yüz yirmi beş milim ayarlı modelleri de bulunmakta. Bunlar kutu üzerinde şurada var. Göstereyim. Speed Selection mesela dokuz yüz on beş modelinde tik yok. Yani ayar yok. Ama yüz on beş tire on beş, yüz on beş S'te hız ayarı var. yüz yirmi beş S'te hız ayarı var. Buradan da diğer modelin, yani yüz yirmi beşliğin detayları var. yüz on beşliğin detayları var. Input power, giriş voltajı dokuz yüz watt. Elbette ki bu sizi kandırmasın. Kitapçığında bunun çıkış olarak dört yüz elli watt'a kadar düştüğünü söylüyor. yüz on beş milim disk çapı, spindle thread dediği de üzerine takacağımız aparatlarının dişinin metrik on dört olması gerektiği, bir nokta dokuz kilogram. Üründe şöyle bir koruma var. Şurada da şu şekilde bir koruma var. İlk önce ben buradan açmak yerine alttan açacağım ki hani üründe bir sorun olursa geri toplayıp iade edebileyim diye. Şimdi ürünü çıkardık. Şöyle koruma diski. Bu da kesme taşı filan takarken sıkacağımız aparat. Tutma kolu.
İçinden de şöyle kitapçıklar falan çıkıyor. Başka da bir şey yok. Ürünün kendisi burada. Şimdi şu kabloyu bir açayım. Metre ile uzunluğu ölçtüğümde iki buçuk metre yapıyor. iki buçuk metrelik bir kablo uzunluğu güzel. Şu bizim alt aparat. Takıyoruz. Emin olduktan sonra üstüne diskimizi takıyoruz. Diskten sonra da, kesici diskten sonra da kesme işlemi yapacaksak buradan sıkıştırıp düğmesi var. Kitleme düğmesi. Buna basarak ağzını tam olarak sıkıştırıyoruz. Bu sayede disk çıkmaz oluyor. Sökerken de aynı şekilde şuna basarak diski gevşetebiliriz. Cihazın üzerindeki yazılara yakından bakalım. iki yüz yirmi iki yüz kırk volt giriş, elli altmış hertz, yani Türkiye'deki şartlara uygun. yüz on beş milimetre disk çapı, metrik on dört diş yuvası, dokuz yüz watt giriş gücü, on bir bin devir dakikada maksimum, üretim yeri Çin. Fakat işte malzeme kalite kontrolü, tasarım ve diğer mühendislikler Alman. Diğer tarafındaki yazılarda da Bosch Professional G W S dokuz yüz on beş S Heavy Duty ağır işler için uygundur yazısı var. Aparatları çıkararak burada bizim koruma. Hmm. Bakalım şuradan tutarsak, evet, evet koruma bu şekilde olacak. Şunu alyan lazım. Alyan kutudan çıkmadı maalesef. Korumayı bu şekilde takabiliriz. Ardından buradan kolu takabiliriz veya şuradan da sanırsam kol takılabiliyor. Her iki yönden de takabilirsiniz. Sağ elle kullanılır. Bu şekilde tutulur ve kesim işleri yapılır. Zımpara aparatı olursa bu şekilde de zımpara işleri yapılabilir. Genellikle bunu minimum devri iki bin sekiz yüz olduğu için çelik işlerinde flap dediğimiz çeliğin yüzeyindeki kiri pası almak için kaynak öncesi işlemlerde birinci, ikinci, üçüncü devirlerde kullanılır. Flaplarda. Veyahut keçe, yani kaynak sonrası çelik üzerinde oluşan, bu kaynaktan kastım elektrot kaynağı gibi düşünmeyin. T I G kaynağı olabilir veya piyasa ismiyle argon kaynağı olabilir veya diğer e, gazaltı diye adlandırılan kaynaklarda kullanılabilir. Devir ayarı bunun için gerekli. Aynı zamanda zımparalama işlemlerinde de devir ayarı gerekiyor. Yüksek devirlerde yapacağımız hassas işler için uygun olmaz. Bunun için birinci kademe en düşük iki bin sekiz yüz devir ve artan devirlerde de uygun oluyor. Şimdi kitapçık içerisinden bazı notlar var. Onları sizlere göstereceğim. Burada G W dokuz yüz on beş S'e bakmanızı istiyorum. Giriş gücü dokuz yüz watt, çıkış gücü dört yüz elli watt, on bir bin devir, iki bin sekiz yüz ile on bir bin devir arası ayarı var. Diğer modellerde bu ayar yok. Metrik on dört, milin maksimum uzunluğu yirmi iki ve diğer detaylarda burada işte desibel, kulaklık kullanımı ve ona benzer detaylar yazıyor. Şu bölümde ise metal malzemeler için boyaların kazınmasında iki ile üç ayarı, fırçalama pas kazımada üçüncü ayar, taşlama yaparken dört ile altıncı ayar, kazıyıcı taşlama ve kesmede de altıncı ayar. Bununla kesme işi de yapabilirsiniz. Demir çelik kesme işi de yapabilirsiniz. Ahşap işlerinde zımparalama için de kullanabilirsiniz. Ama bununla pastacıyla olmaz. Pastacıyla altı yüz devirden başlar. Araçlar için uygun değildir. Pastacıyla yapamazsınız. Şimdi aparatlardan birini takıp bir test yapacağız. Elimde bu makineye uygun olmasa da kullanabileceğim yüz yirmi beş milimlik bir zımpara alt aparatı var. Bunu makineye doğrudan takıyorum. Şu yapılar metrik on dört olacak, iç kısımlar. Şimdi bunu sıkıştıracağım. Tek kişi olduğum için sıkıştırmayı videoyu duraklatarak yapmak zorunda kaldım. Kırmızı düğmeye bastım, aparatı sıktım. Aparat şu an yerinde. Burada da bir tane zımparam var. Binlik bir zımpara. Bunu da şöyle tam ortalayarak takmam gerekiyor.
Taktım. Bu şekilde. Devir ayarı arka tarafta. Birinci kademe en düşük. Çalışma butonunun kapalı olduğundan emin olun, pili de takmadan önce. Şimdi Bismillah takalım ve aktif edelim. Yükseltelim. Tabii bu buna uygun olmadığı için biraz tehlikeli. Yani koruma kapağıyla falan zaten zımpara yaparken koruma kapağı kullanılmaz. Çünkü bu şekilde hareketlerde koruma kapağı maalesef ki uygun olmuyor. Buna uygun koruma kapağı var mıdır bilmiyorum, zımparalamaya uygun. Ama güzel bir cihaz diyebilirim.